Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, on birinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuyla sizlerle birlikteyim. Burada bu yazılıyı ilgilendiren bütün ünitelerin özetinin özetini yapacağız. Zira beni takip eden öğrenciler iyi biliyor. Biz önce bir özet yapıyoruz zaten. Sonra onun soru çözümünü yapıyoruz. Burada ise özetin özeti. Zira o kadar üniteyi tek başına ele almak zaten oldukça güç. Burada özetin özetini yapıp böyle sınava yönelik hap bilgilerle sizleri hazırlamaya çalışacağım. Ama ola ki bir üniteyi kısa geçtiğimi düşündünüz. Kanalda onun özeti, soru çözümü ve detaylı konu anlatımı zaten mevcuttur. Elinize kalemi kağıdı alın. Konuyu izlerken ya şurayı biraz hızlı geçti sanki hoca dediğiniz bir şey varsa onu yazın, not alın. Kanalda onun ya özeti vardır ya da detaylı konu anlatımı mutlaka vardır. Ücretsiz P D F bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak yine. Oradan indirip çalışmalarınızda kullanabilirsiniz dostlar. Haydi işimiz uzun, hemen başlayalım. Sohbet ünitesinden itibaren alacağım dostlar. Zira sohbetle ilgili e, öğrenciler yorumlar yazdı. Dolayısıyla işi garanti altına almak adına sohbet ünitesinden itibaren alacağım. Sohbet yani söyleşi, çoğunlukla gazete ve dergilerde yayımlanan güncel olayların, kültür ve sanat hayatındaki gelişmelerin fazla derine inilmeden içten bir dille, okuyucuyla karşılıklı konuşma havasında işlendiği yazı türüdür. Sohbet türünde yazar kişisel duygularını anlattığı için anlattıklarını kanıtlama ihtiyacına girmez. Böyle mizah, mizahi fıkralardan, atasözlerinden yararlanabilir, anekdotlara, şiirlere de yer verebilir. Kendine ya da okura yönelttiği sorulara cevaplar vererek canlı ve akıcı bir üslup oluşturmaya çalışır. Peki Cumhuriyet öncesinde sohbet ne idi? E tabi Tanzimat döneminde gazetecilikte görülmeye başlandı. Bu dönemin genel anlayışına uygun olarak yazarlar diğer türlerde olduğu gibi sohbette de toplumsal fayda ilkesi gözetmiş. Özellikle Tanzimat'ın birinci döneminde. Dönemine göre sade bir dil kullanmaya çalışmışlar. Tanzimat'ta Ahmet Mithat Efendi, Servet-i Fünun döneminde Tevfik Fikret, Halit Ziya, Hüseyin Cahit gibi isimler sohbet türünde eserler ortaya koymuş. Sohbet türüne eskiden musahabe adı da verilirdi. Unutmayalım dostlarım. Cumhuriyet dönemine baktığımızda ise diğer düz yazı türlerinde olduğu gibi yalın bir dil ve anlatım kullanılmış ve Anadolu'ya yönelme durumu söz konusu. İnsana ve yaşama dair her şey sohbetin konusu olmuş. Nurullah Ataç'ın Söyleşiler, Şevket Rado'nun Eşref Saat ki söyleşi dendiği zaman akla gelmesi gereken isimdir Şevket Rado. Suud Kemal Yetkin'in Edebiyat Konuşmaları, Ahmet Kapaklı'nın Sohbetler adlı eserleri bu anlamda önemli eserlerdir. Peki gelelim fıkraya. Gazete ya da dergilerde günlük olayların, güncel konuların, ülke sorunlarının değerlendirildiği, sanat, spor, bilim ve kültür alanındaki düşüncelerin rahat, samimi bir üslupla ortaya konulduğu yazı türüdür.
Fıkrada da sohbette olduğu gibi anlatılanların kanıtlanması gibi bir zorunluluk yoktur. Fıkra yazarı okur kitlesinin düşüncelerini yönlendirmeye çalışır. Köşe yazısı olarak da bilinen fıkralarda nükteli ve güldürücü hikayecik olan fıkrayı karıştırmamak lazım. Çünkü bu fıkra gazete yazısıdır. O güldürü ağırlıklı olan fıkralar ise halk hikayesidir ve halk edebiyatında yer alır. Cumhuriyet öncesindeki fıkraya baktığımızda ilk örneklerinin zaten Tanzimat döneminde geldiğini görüyoruz. Özellikle birinci dönemde hürriyet, eşitlik, adalet, kanun gibi toplumsal temalar üzerinde fıkralar yazılmış. Gazete çevresinde oluşan bu yazı türünün ilk örneklerine İbrahim Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Mithat gibi isimlerde görüyoruz. Sonraki dönemlerde ise Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Rasim, Ahmet Haşim, Refik Halit Karay, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ziya Gökalp gibi isimler fıkra türünde ürünler ortaya koymuş. Ama özellikle fıkra deyince akla gelmesi gereken isim Ahmet Rasim'dir. Hatta ilk örneklerinin Ahmet Rasim tarafından verildiğini de bilmemiz gerekir. Cumhuriyet dönemine baktığımızda ise fıkranın geliştiğini görüyoruz. Sade bir dil ve güncel konuların ele alındığını görüyoruz. Cumhuriyet döneminde Peyami Safa, Yakup Kadri, Falih Rıfkı, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç gibi birçok isim fıkra türünde eserler ortaya koymuşlardır. Peki sohbet ve fıkranın farkı nedir? Şimdi fıkrada yazar bir görüş veya düşünceye bağlı olarak okur kitlesini yönlendirmeye çalışır. Oysa sohbette böyle bir durum yoktur. Kişisel duygularını bizle paylaşır. Sohbette yazar okuyucu ile sohbet ediyormuş gibi karşılıklı konuşma üslubu kullanırken fıkrada böyle bir üslup söz konusu değildir. Peki gelelim roman ünitesine. Roman, gerçek ya da gerçeğe uygun olay ve durumları kişi, yer, zaman unsurlarına bağlı olarak anlatan uzun edebi türlerdir. Bizim edebiyatımıza Tanzimat'la girmiştir. Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan yaptığı çeviri Telemak'la ilk çeviri romanı ortaya koymuştur. Sonra Şemsettin Sami, Taşuku Talat ve Fitnat adlı eseriyle ilk yerli romanı yazar. Servet-i Fünun dönemindeki Halit Ziya ile birlikte modern romanın temelleri atılır. Bu bakımdan Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu adlı eserler modern romanın ilk örnekleri kabul edilir. Tanzimat döneminde ilk edebi roman, ilk tarihi roman Namık Kemal'den geliyor. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey'le Rakım Efendi henüz on yedi yaşında. Sami Paşazade Sezai'nin realizme geçişi sağlayan Sergüzeşti. Recaizade Mahmut Ekrem'in ilk realist roman olarak kabul edilen Araba Sevdası. Servet-i Fünun döneminde batılı tekniğe uygun ilk modern romanlar Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu Halit Ziya tarafından. Mehmet Rauf'un ilk psikolojik roman olarak bilinen Eylül'ü, bu dönemde bağımsız çizgide eserler veren Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç gibi eserleri oldukça önemlidir. Milli Edebiyat dönemine baktığımızda Halide Edip Adıvar gibi bir isim karşımıza çıkıyor. Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal gibi eserleri Oldukça önemlidir. Şimdi biz Cumhuriyet dönemine bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi üç elli arasına baktığımızda milli edebiyat çizgisinin devam ettiğini, gözlemci gerçekçiliğe dayalı romanlar yazıldığını görüyoruz. Konu olarak Cumhuriyet devrimlerinin yeni kurum ve değerlerinin anlatıldığını, ele alındığını görüyoruz dostlar. yirmi üç elli arasında önemli eserlere baktığımızda sıranın üzerine yazmanız gereken eserlerdir bunlar. Yakup Kadri'nin Aydın ve Halk çatışmasını ele aldığı Yaban, Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü, Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fehim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz, Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bir Huzursuzluğun Romanı olarak anlatılan Huzur adlı eseri bu dönemin önemli romanlarıdır. elli seksen arasına baktığımızda roman anlayışlarının çeşitlendiğini görüyoruz. Toplumcu gerçekçi, bireyin iç dünyası, modernistler vesaire vesaire. E şimdi Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt gibi isimler toplumcu gerçekçi çizgide köy ve kent sorunlarını ele alan romanlar kaleme almış. Peyami Safa, Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Samiha Ayverdi gibi isimler bireyin iç dünyasını esas alan romanlar kaleme almış. Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Feride Edgü, Adalet Ağaoğlu gibi isimlerse modernist çizgide romanlar yazmışlardır. Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Bahaettin Özkişi, Münevver Ayaşlı, Emine Işınsu, Sevin Çokum gibi isimler milli veya dini duyarlılıkları esas alan romanlarıyla bizim karşımıza çıkıyor dostlarım. Peki gelelim önemli yazar eserlere elli seksen arasına. Şimdi Kemal Tahir'in Devlet Anası'nı ve Yorgun Savaşçısı'nı unutmayalım. Devlet Ana Osmanlı'nın kuruluşunu, Yorgun Savaşçı ise Kurtuluş Savaşı'nı konu alır. Orhan Kemal'in Cemile Murtaza, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet Yılanı Öldürseler, Fakir Baykurt'un Tırpan Yılanların Öcü, Peyami Safa'nın Yalnızız, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa İbiş'in Rüyası, Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam Anayurt Oteli, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar Bir Bilim Adamının Romanı, Ferit Edgü'nün Hakkari'de Bir Mevsim, Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü Bir Düğün Gecesi, Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam adlı eseri, Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun Kilit Çatı, Bahaettin Özkişi'nin Sokakta Köse adlı romanları bu dönem için ezberlememiz gereken romanlardır. Anladınız siz onu. Peki gelelim modernizm akımına. Şimdi kıymetli dostlarım, yirminci yüzyılda ortaya bir kuantum fiziği denilen bir fizik anlayışı ortaya çıkmış. Bunun üstüne bir de e, Heisenberg'in belirsizlik kuramı, bir de Einstein'ın görecelik kuramı. İnsanoğlunun gerçeğe bakış açısını bunlar tamamen değiştirmiştir. Bu değişen algıya göre gerçek dediğimiz şey göreceli, parçalı, kişiden kişiye değişen bir olgudur.
E dolayısıyla yeni teknolojik ürünlerin ortaya çıkması, insanoğlunun kendi ürettiği ürünler karşısında kendisini değersiz hissetmesi, kendisini zayıf görmesi, işte modernist akımın ortaya çıkmasını da sağlamıştır. Bütün bunlardan başka bir de Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği yıkım, İnsanlığın insanlığa olan inancının ortadan kalkması modernist anlayışın ortaya çıkmasını sağlıyor. Modernist roman bütün bu olgularla birlikte işte iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı, zayıf bireyi konu alır. Yani Halil Sezai'yi anlatır diyebilirim. Bu roman anlayışında kronolojik zamanda geriye dönüşler yapılmış, geleneksel anlatım yapısından uzaklaşılmış, olay örgüsü ve mekan önemini kaybetmiştir dostlarım. Modernist romancılar birçok yeni teknik geliştiriyor. İç çözümleme, iç konuşma, bilinç akışı, geriye dönüş gibi yeni yeni anlatım teknikleri kullanıyorlar. Dünyaya baktığımızda James Joyce, Franz Kafka, Virginia Woolf, Marcel Proust, Robert Musil, William Faulkner gibi yazarlar. Bizim edebiyatımıza baktığımızda Yusuf Atılgan var, Oğuz Atay, Ferit Edgü, Adalet Ağaoğlu, Mehmet Eroğlu gibi yazarların modernist çizgide, daha sonra postmodernist olacak dostlar, bu çizgide eserler verdiğini görüyoruz. Gelelim tiyatroya. Tiyatro, dramatik metinlerin sahnede canlandırılmasıyla ortaya çıkan bir türdür. Unutulmaması gerekenler ilk tiyatro örneklerinin eski Yunan edebiyatında Dionysos denilen şarap tanrısına yapılan dini ritüellerden ortaya çıkmasıdır. Batılı tarzda tiyatro ise bizde Şinasi'nin Tanzimat döneminde yazdığı Şair Evlenmesiyle ilk defa örneklendirilir. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı oyunu da sahnede canlandırılan ilk tiyatro metnidir, unutmayalım. E tabi bizim edebiyatımızda batılı tarzda tiyatrodan önce elbette geleneksel tiyatro ürünlerimiz vardı. Karagöz, Kukla, Orta Oyunu, Meddah Hikayeleri, Köy Seyirlik Oyunları gibi oyunlar geleneksel Türk tiyatrosunun türleri olarak bizim karşımıza çıkıyor. Tanzimat döneminde Ahmet Tad Efendi, Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Ahmet Vefik Paşa, Güllü Agop gibi sanatçılar tiyatro türünün gelişmesi için ellerinden geleni yapmışlar. Servet-i Fünun döneminde ise bu birazcık duraksamış çünkü istibdat rejimi son derece etkili. Fecaati döneminde de tiyatro duraksıyor. Milli Edebiyat döneminde yavaş yavaş palazlanıyor diyebiliriz ki bu dönemde ilk defa ilk e, burada da bahsedeceğiz, ilk resmi tiyatro kuruluyor. İşte o ilk resmi tiyatro bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları Cumhuriyet döneminde tiyatronun önemli bir gelişmesidir. Darül Bedai, Pierre Antoine tarafından kurulmuş. Bu daha sonra İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatroları adını alacak. Bunun başına da Muhsin Ertuğrul getirilince işte çok baba tiyatrocular Muhsin Ertuğrul sayesinde yetiştirilecek, günümüze kadar gelecek. Bununla birlikte Ankara'da Devlet Konservatuarı açılacak. Bu oluşum yeni yeni tiyatrocuların tanınmasını sağlayacak. Milli Edebiyat döneminde İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinci, Musahipzade Celal tiyatro metinleri ortaya koyuyordu. Cumhuriyete geçtiğimizde bir geçiş süreci yaşandı. Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü, Ahmet Kutsi Tecer'in Köşebaşı adlı eserleri bu geçişi sağladı. Sonra Cumhuriyet döneminde Vedat Nedim Tör, Nazım Hikmet, Necip Fazıl gibi isimler birçok konuda Türk ulusunun, Türk yurdunu sevdirmeyi amaçlayan, Türk efsaneleri ve masallarından yararlandırılan tiyatrolar ortaya koymuş, zaman zaman da aşırı duygulu, bunalımlı kişileri eserlerinde ele almışlardır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın Özyurt Kahraman, Yaşar Nabi Nayır'ın Mete, Necip Fazıl'ın Sabır Taşı Tohum, Behçet Kemal Çağlar'ın Çoban ve Atilla adlı eserleri bu dönemde verilen eserlerden bazılarıdır. bin dokuz yüz elli seksen yılları arasındaki tiyatroya bakacak olursak bin dokuz yüz kırk altmış yıllarında ülkedeki değişim tiyatronun da yansıdığını görüyoruz. Ankara, İstanbul, İzmir gibi birçok şehirde devlet tiyatroları kuruluyor. Bu devlet tiyatroları turneler gerçekleştiriyor. Haldun Taner, Turgut Özakman, Aziz Nesin, Nazım Kurşunlu gibi isimler tiyatronun gelişmesi için önemli katkılarda bulunuyorlar. bin dokuz yüz elli sekizde Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bir tiyatro enstitüsü kuruluyor. Bu bakımdan bin dokuz yüz altmışlar Türk tiyatrosu açısından oldukça verimli bir dönemdir. Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı'yla ilk epik tiyatronun örneğini veriyor. Oktay Rıfat, Melih Cevdet, Refik Erduran, Turgut Özakman, Nezihe Meriç gibi yazarlar tiyatronun gelişmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Oktay Rıfat'ın Kadınlar Arasında, Melih Cevdet'in İçeridekiler ve Mikado'nun Çöpleri, Haldun Taner'in Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı gibi oyunları bireyden hareketle toplumsal çarpıklıkları ele alan tiyatrolar. Bu dönemde tiyatro işçi ve köylü kesiminin sorunlarına da de- değinmiş. Refik Erduran'ın Cengiz Han'ın bisikletinde eski yaşam biçimiyle yeni yaşam biçimi arasında bocalayan bir bireyin anlatıldığını görüyoruz dostlarım. Turgut Özakman, Güneşte on Kişi, Komşularımız oyunlarıyla ferdin kendini küçük görme duygusunu toplumsal şartlar açısından inceler. Yine bu dönemde konularını Osmanlı tarihinden alan başka tiyatrocular da çıkar. Turan Oflazoğlu, Orhan Asena, Güngör Dilmen, Necati Cumalı gibi isimler bu anlamda eserler verir. Oyun yazarlığında bir atılım görülen bu dönemde Adalet Ağaoğlu, Nezihe Aras, Recep Bilginer gibi yeni yeni yazarların da yetiştiğini görüyoruz dostlarım. Peki gelelim eleştiri yani tenkit ünitesine. Bunun da bir özetinin özetini yapalım. Eleştiri sanat, düşünce veya edebiyat eserini her açıdan inceleyip bunların zayıf ve güçlü yönlerini ortaya koymaya çalışan bir türdür dostlar. Sanat ve edebiyat alanlarında yol gösterici yazılardır.
Unutulmaması gereken tenkit kelimesiyle kar- karşılanmıştır eskiden. Eleştiri batılı anlamda ilk örneklerini biz Tanzimat döneminde Namık Kemal'le birlikte görüyoruz. Tasvir-i Efkar'da yayımlanan Lisan-ı Osmanlı Edebiyatı hakkında bazı mülazatı şamildir yazısı ilk eleştiri yazısı olarak kabul edilir. Bununla birlikte Batı edebiyatında Hippolyte Taine, Brunetti, Lemaitre, Lessing gibi yazarlar bu eleştiri türünün gelişmesi için ellerinden geleni yapmışlardır. Cumhuriyet öncesi döneme baktığımızda kıymetli dostlarım önce divan edebiyatından başlayalım. Tezkireler bir çeşit eleştiri özelliği gösteriyor. Zira bu eserlerde şairlerin hayatları anlatılırken sanatlarıyla ilgili görüşlerini de tezkire sahibi orada belirtiyor. Tanzimat döneminde ilk örneklerini görüyorduk. İşte Namık Kemal'in yazdığı Lisan-ı Osmanlı Edebiyatı hakkında bazı mülazatı şamildir, oldukça önemlidir. Ama Tanzimat'ın birinci döneminde Namık Kemal ve Ziya Paşa arasındaki çatışmaları ayrıca bir ele almamız lazım. Zira Ziya Paşa'nın yazdığı Harabat adlı eserine karşılık Namık Kemal Tahribi Harabat'ı yazar. Yine Ziya Paşa'nın şiir ve inşasına karşılık bizim Namık Kemal bu sefer Takip adlı eseri yazar. Tanzimat'ın ikinci dönemine baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem ve Muallim Naci'nin çatıştığını görüyoruz. Recaizade Batı edebiyatını savunurken Muallim Naci Doğu edebiyatını savunur. Bunların arasındaki tartışmalar demdeme zemzeme olarak bilinir. Demdeme kıymetli dostlarım Muallim Naci'nin, zemzeme ise Recaizade'nindir. Bir de abes muktebes tartışması vardır dostlar. Bu abes muktebes tartışmasında Muallim Naci kafiyenin göz için olabileceğini savunur. Recaizade ise kafiyenin kulak içinde yapılabileceğini savunur. Servet Fünun döneminde ayıp ayıp eleştirme insanları Ahmet Şuayb çıkıyor karşımıza. Hüseyin Cahit Yalçın da yine önemli bir eleştirmendir o dönem için. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra eleştiri türü hem nicelik bakımından hem de nitelik bakımından aşama kat ediyor. Yani hem sayısı artıyor hem de özellik bakımından daha kaliteli eleştiriler ortaya konuyor. Eleştiride bir kere bir uzmanlaşma başlıyor. Yani adam sadece şiir eleştirisi yapıyor ya da sadece roman eleştirisi yapıyor. Yani tek bir türe odaklanarak o türün gelişmesi için eleştiri yazıları kaleme alınıyor. Peki eleştirinin türleri nelerdir? Öznel eleştiri var. Eleştirmenin kendini okurun yerine koyduğu bir eleştiri türüydü. Tarihi sosyal eleştiri vardı. Eleştirmenin eseri eserin oluşturulduğu zamanın toplumsal şartlarına göre değerlendirdiği eleştiri türü. Yazara, sanatçıya yönelik bir eleştiri vardı. Eleştirmenin eseri açıklamak için eserle eseri yapan arasında ilgi kurmaya çalıştığı eleştiri türüydü dostlarım. Esere yönelik eleştiri ise eser incelenirken konunun nasıl işlendiği, işlenişinde izlenilen yol, eseri oluşturan anlatım biçimi, dilin kullanımı, tema, konu, yapı gibi unsurların ele alındığı eleştiri türüydü. Çözümleyici eleştiri türü ise en çok tercih edilen eleştiri biçimidir. Ele alınan eseri çok yönlü inceleyen, okuru bilgilendiren eleştiri türüydü dostlarım. Peki gelelim mülakat ünitesine. Konuşmaya dayalı Sözlü iletişim türlerinden biridir mülakat. Alanında ünlü kişileri tanıtmak yahut önemli olaylarla ilgili bu kişilerin görüşlerini öğrenmek amacıyla zamanı önceden belirlenmiş soru cevap şeklindeki karşılıklı konuşmalardır. Unutulmaması gereken Ruşen Eşref Ünaydın'ın Diyorlar Ki ve Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat eserleri edebiyatımızda mülakat türünün ilk örnekleri olarak kabul edilir. Ruşen Eşref Ünaydın, Hikmet Feridun Es, Mustafa Baydar, Yaşar Nabi Nayır gibi sanatçılar mülakat türünde eserler vermiş. Hikmet Feridun Es'in bugün de diyorlar ki, Mustafa Baydar'ın Edebiyatçılarımız Ne Diyorlar, Yaşar Nabi Nayır'ın Edebiyatçılarımız Konuşuyor eserleri bu türün önemli eserleridir dostlarım. Peki röportaj nedir? Bir yeri, kişiyi, eşyayı ya da sanat dalını araştırma, inceleme, gezip görme yoluyla tanıtan, ayrıntılı bilgi veren ya da sorgulayan yazılara biz röportaj diyoruz. Bizim edebiyatımızda Yaşar Kemal, Fikret Otyam, Yılmaz Çetiner, Kenan Akın, Batı edebiyatında Jack London, Ernest Hemingway gibi yazarlar röportaj türünde önemli eserler ortaya koymuşlardır. Peki Türkçe için kıymetli dostlarım şu anlatım bozukluğunu kısaca size bir hatırlatayım. Zira detaylı konu anlatımı kanalda mevcut. Özetini de yapmıştık. Burada da özetin özeti biçiminde şöyle başlıkları size hatırlatacağım. Bu başlıklarla ilgili bir probleminiz varsa mutlaka özeti ya da detaylı konu anlatımını mutlaka izleyin. Anlama dayalı anlatım bozuklukları bağdaşıklık ilkesiyle, dil bilgisine dayalı anlatım bozuklukları bağlaşıklık ilkesiyle açıklanır. Ancak burada bir ters orantı vardır, unutmayalım. Nedir o ters orantı? Bir cümlede anlama dayalı bir anlatım bozukluğu varsa orada bağdaşıklık ilkesine uyulmamış demektir. Eğer dil bilgisine dayalı bir bozukluk varsa orada bağlaşıklık ilkesine uyulmamış demektir. Eğer bir cümlede gereksiz sözcük kullanılmışsa, gereksiz yardımcı eylem kullanılmışsa, yanlış anlamda sözcük kullanımı varsa, birbiriyle karıştırılan sözcükler yer değiştirmişse, anlamca çelişen ifadeler bir aradaysa, sözcük cümle içinde yanlış yerde kullanılmışsa, bir anlam belirsizliği varsa, atasözü deyim yanlışlığı varsa, gereksiz ek kullanılmışsa ya da mantıksal bir tutarsızlık söz konusuysa burada anlama dayalı bir bozukluk vardır. Yani bağdaşıklık ilkesine uyulmamış demektir. Ama yok, cümleyi okudun, bir tamlama yanlışlığı var ya da öge eksikliği veya fazlalığı var. Özne yüklem uyumsuzluğu var. Ek eylem eksikliği, çatı uyumsuzluğu, yapıları bozuk sözcükler var. Eğer bunlardan biri varsa o cümlede dil bilgisine dayalı bir anlatım bozukluğu vardır. E haliyle bağlaşıklık kuralına uyulmamış demektir dostlarım. Evet. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en baba yazılı notları sizlerin olsun inşallah. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.